Hürrem ne yapmış? Almış mı ısmarladığı tacı?
O iş uzun sürer sultanım. Hem taç yaptırsa ne olur? Takacak değil ya.
O hadsiz her şeyi yapar. Herkesi eline geçirmiş. Daye, kimseye güvenim yok.
Ne demek bir hafta? O kadar vaktim yok. Hemen bitecek.
İstediğiniz taç çok emek istiyor sultanım. Bana biraz vakit tanıyın.
Vakit falan yok. O taç yarın bana gelecek. Aksi halde başına gelecekleri sen düşün.
Tacınız geldi sultanım.
Ver hemen. Tam istediğim gibi.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Geç yerine.
Mahidevran haremin kaideleri var. Kaideler gereği benim yerim burası artık.
Validem, teamüllere aykırı bu. Üstelik başında tacıyla.
Mahidevran. Tamam.
Bugün de hava çok güzel. Dışarı mı çıksak?
Evet. İstersen beraber dolaşırız.
Olur. Sevinirim.
Hanende huzur temenni ederim.
Çok mesudum. Tebrik ederim. Çok güzel olmuşsun. Allah utandırmasın.
Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Derhal o tacı çıkar Hürrem. Bir daha da sakın takma. Sen kimsin de benim karşıma böyle çıkıyorsun? Bu ne had bilmezlik, bu ne terbiyesizlik.
Hayır ben...
Aslanımla nikah kıymış olman hiçbir şey değiştirmeyecek Hürrem. Daha önceki yerin, kıymetin neyse o. Daha fazlası değil.
Validem, eğer bir adalet varsa bana da işlesin. Ben payıma düşene razıyım. Yeter ki siz adil olun. Zira bugüne kadar hiç olmadınız. Beni hep aşağıladınız, hor gördünüz, ezdiniz. Ama ben her şeye rağmen size elimi uzatmaya hazırım. Benim yanımda olun.
Çok hareketliymiş harem.
Sorma. Hürrem geldiğinden beri hadiselerin ardı arkası kesilmedi.
Yazık. Üzüldüm kadına. Ya belli ki herkes ona cephe almış.
Seni bir kere daha uyarıyorum. Hürrem'in tesiri altına sakın girme. O öyle bir yılan ki. Yüzüne güler, arkandan bin türlü iş çevirir.
Sultanım,
Ne var Gülşah?
hünkârımız hemen sizi görmek istemişler.
Öyle mi?
Güzelsin güzel.
Buyurun sultanım.
Hayırdır aslanım, nedir bu mühim mesele?
Anlatacağım validem.
Hünkârım, validem.
Gel Mahidevran, geç şöyle.
Daha ne kadar bekleyeceğiz?
Validem, bugün hünkâr sofrasında yaşananlar benim kulağıma kadar geldi. Açıkçası şaşkınlık ve hayal kırıklığı içindeyim. Zira Hürrem'le olan nikahımızın bazı şeyleri değiştireceğini umuyordum. Anlaşılan o ki bu gerçeği idrak etmekte ve dahi kabul etmekte güçlük çekiliyor. Sizlerden Hürrem'i sevmenizi bekleyemem. Ancak ona saygı duymak ve hak ettiği itibarı vermekle mükellefsiniz. Zira kendisi bir cihan sultanının nikahlı karısıdır. Bundan böyle ona yapılan saygısızlığı, hakareti kendime yapılmış sayarım, bilesiniz.